Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Video maçıyla daha karşınızdayız. Bu videoda unutulan bir silah olan Grau ile oynayacağım. Bu arada aramıza yeni katılan abonelere de çok teşekkür ederim. Darısı 6000 abone diyelim. Yalnız oynamaktan sıkılan arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Discord adresimize bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim.
Şimdi detay konuşma.
Aa, nasıl giremedim lan? Uzi, ben en alttayım.
Tamam. Adam var burada. Down.
Bir tane ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
Gelmeyi hedefliyorum ama çıkışı unuttum.
Altımızda var.
İki adam var.
Evet. Gittiler mi?
Yok yok. Gitti, kaçtı dışarıdan herhalde. Ben yanına geliyorum.
Tamam.
Yukarıyı tamamen hallettin mi?
Bir kişi vardı da onu vurdum. Yanında kimseyi göremedim.
Bir tane delikanlı vardı, kaçtı ama nereye kaçtı bilmiyorum.
Onlar iki kişiydi işte. Onlar gitti demek.
Ben bir tane bitirdim. Şey olmadı, wipe olmadı.
Hmm.
Dur, sensör var oğlum bende. Manyak mıyım neyim ya?
Helal olsun be.
Oynamıyor oynamıyor var ya. Yakında göstermiyor.
Gidelim şöyle. Görevi de alamamışız.
Aa, adamlar almış ha.
Aynen.
NP abi.
Kutular var açılmamış. Onları açıyorum.
Tabi tabi.
Şu aşağıya lootlayayım.
Mahzene inmedim mesela ben. İneyim şöyle beraber mahzen yapalım.
Hadi bakalım. Geleyim mi?
Ya.
Şaplak atarız.
Biri de yoktur herhalde. Şaplak mı?
<laughs>
Terbiyesiz herif.
Ayıp be.
Oba turuncu armor box.
Helal olsun sana.
Kapı sensin değil mi?
Benim. Daha hala açılmamış bir kutu var.
Tamam. Açtım onu.
Helal.
Geliyor mu ses?
Gelmiyor.
Para. Ah, çok az yapsak. Shield'ın yoksa atarım. Armor box'ım da var.
Hiç yok, atabilirsin.
Gel. Direkt atıyorum armor box'ı ya.
İyi olur ya. Yedek olur.
Sıfır oldu benim de çünkü. Buraya girilmiş.
Oraya ben girdim.
Ha tamam. Çok az money lazım ya.
Şuradan çıkar şimdi. Evet çıktı. Helal olsun.
Ha, bana da çıktı. Oh, yetiyor hadi.
Kral.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. At oğlum şu paranın hepsini.
<chuckles> Böyle atacağım parayı bak. Bazen atamıyorsun da.
<laughs> Dur yatayım şöyle de para bekleyeyim, gözünün içine bak.
<chuckles> <chuckles>
Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oynuyordum ben? Bravo, tamam.
Güzel oldu. Dik ileri.
Ne gidelim şimdi?
Hı?
Gidelim bana vuruşalım.
Hadi bakalım.
İlk biz çektik la galiba.
Evet.
Görmedim çünkü bayağı çeken. Aha.
Çekti şimdi. Şurada hemen.
Şura aldı. Ha.
Vurduk onları.
Bir öldüler. Buraya çıkıyorum.
Alttan girdim.
Ozi. Düşürdüm. Tamam.
Nerede abi?
Grau güzel ya hala. Üstte.
Aha. Kaçar o artık oradan.
Sniper hala bakıyor.
Ölmek istiyor.
O yan var, üst var.
O ne kadar üst ya?
Şu yok yok bir altı. Pencere tarafından pikledi.
He. Evet geziyor içeride.
Oğlum ne yapıyor bu? Ne attı böyle? Zırhı canı bir ama.
O ne attı cidden?
Launcher attı herhalde.
Kaçarız.
Harbi launcher attı ha.
Vay be. İyi denk gelmiş.
Pikler mi bir daha?
Sağda. Aha.
İki pencereye bakıyorum ama pek şey gibi tırtingen.
Tırtingen olmuş o.
Shield da yok. Buralar lootlamışlardır herhalde.
Aynen gidelim. Haydi.
Stun'ım falan da var bu arada kafamıza göre. Ne yapalım?
Öne doğru gidelim. Şunun üstüne çıkalım.
Hop.
Üst katta.
Hı hı.
Bu vurulmak istiyor ya.
Ölmek istiyor da bu.
Nerede bu? Gördüm.
Nerede gördün? Heh.
Şurada bir yerde adam. Canı bir. <laughs> Canı bir yine düşürdü beni.
Vay.
Helal.
Gülüyor bir de ya.
<laughs> Terbiyesiz herif ya.
<chuckles> Sniper'lı ne oldu? Nerelere gitti?
O bambaşka bir adamdı büyük ihtimalle.
Evet.
Kaçtı galiba o ya. Biz bunun arkadaşını vurmuşuz da.
Evet, paramız yok.
Bunda. Hayır, rocket launcher bulmuş la adam.
Demek ondan patır patır attı sana. Öf.
Aha. Daha sıktı.
Aynen. Son nefesimde öldüm resmen.
Tıp. Ah. Reload var ya. Anam, bir vuruş bir kıdım canı kalmış ya bunun da şansa.
Aha. O zaman sen ghost çek. Ben bir dahakine çekeceğim.
Arkadan da adam kaldırıldı. Tamam, ayarlarım. Aha. Silahlarımı alayım da. Aha.
İniyor. Nereye iniyor?
Burada burada burada.
Helal.
Allah sizi kahretmesin be. Senin şeyle vurdum vallahi adamları bizonla. <laughs>
<chuckles> Ne kötü mü yani?
Hayır iyi de yerden o an ne varsa aldım yani.
<chuckles>
Ulan ya. Şey vurdu ya zaten. Platinyum ya, ondan vurdum.
E, tabii canım, yoksa nasıl vuracağım?
Benim bu herhalde benim Grau ya. Evet evet. Benimki bu.
Ay.
Şeyi bulamıyorum. MP5'imi bulamıyorum. Nasıl? Dur bakayım.
Öbür adam mı aldı gitti yoksa?
Ha, bu da benimki, tamam.
Tamam.
Açık.
Girdi.
Düşmedi mi lan?
Bu tek miydi?
Bilmiyorum da nasıl düşmedi o adam?
Ben hiç vuramadım ki.
Yo yo var adam. Stunlı.
Girdi.
Hah, son anda mermi yedi vallahi.
Stunlıyken camdan hızlı atlıyor ama olaya bak.
<laughs> Harbi ha, animasyonlar slow değil.
Aynen. <laughs> Tamam.
Evet, silence aldım. Belki işe yarar. Para
Armor box aldım ben de.
yetmiyor değil mi?
Hiçbir şey yetmiyor yine.
Precision'a yetiyor. UAV değil de.
Al.
Gerek var mı Precision'a ya? İkimiziz.
Doğru diyorsun. Gördüğümüzü vururuz.
Hop adamlar Ozi Ozi Ozi. Bir daha olabilir, arkaya bakıyordu.
Tepede var.
Vallahi mı?
Sniper.
Evet deniyor da ben mümkün değil oraya göremeyiz. Alalım mı Precision'ı?
Alabilirsin.
Tam uçta deniyor.
Aynen.
Gel at paranı hemen. Şey yapalım.
Geldim geldim.
Gaz da geliyor. Uzayalım gidelim buradan.
Paraşütler indi bak. Şuraya tepeye çıktılar iki kişi. Bitirdim bunu. Diğeri.
Görmüyorum.
Burada. Var.
Harikasın sen ya. Bu ne? Ozi çok özel parlıyor. Durable la bu. Alsana neymiş?
O hiç garip bir maske.
Hiç bitmiyor deme de yok.
Fena değil mi?
Ya sıkıntı yok canım. Gazda mı kalacağım sanki? Bu şey yapayım dur. Şunu alayım atıyorum. Fullenelim.
Al. Al bak bıraktım onu.
Stunlar falan. Bu ne mi? Oha lan bu neymiş böyle?
Altın maske. Bu daha dayanıklı galiba. Bitmiyor mu? Ne oluyorsa.
İlk defa gördüm ha. Dayanıklıysa kalalım kardeşim gazda.
İlk defa gördük.
Bu neymiş la böyle?
Vallahi denemek, test etmek lazım.
Kalayım mı gazda? Ne olacak?
Ha, bir git bakayım. Geç bitiyor olabilir belki.
Evet tabii. 3, 4. 4 saniyede bir şey yapıyor. Diş kırılıyor.
Ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6 diş var.
İlginç, diğerini biliyoruz mu bilmiyorum ben şu an.
6 diş var. 4 saniyede bir kırılıyor. Güzel. 24-25 saniye falan tutuyor. Normalde de 15 miydi?
Öyle bir şey galiba. Çabuk bitiyor, o kadar değil.
Evet.
Süresi fazla demek işte.
Evet, 10 saniye falan fazla. 3-4 tane atılmış oraya.
Aynen. Alan çok güzel gibi ya.
Alan çok güzel de o riskli alacağım mı?
Yok.
Dostumu çekmek istiyor musun? Hiç gerek yok bence.
Ha, var mı? Yok değil mi?
Ya bence yok. Niye diyeceksin? Kaç UAV basılacak? Görsünler yani, ne yapalım.
Aynen öyle.
20 metre var aramızda.
Aha, sıkmadan önce bekliyorum seni.
Burada shield basıyor. Görüşüm varsa sıkalım.
Sıkalım.
3, 2, 1.
Sıkalım. Vibe.
Harikasın. Biz shield basıp öyle sıkıyoruz.
<laughs> Zoru seviyoruz.
<laughs> Adam güçleniyor, fulleniyor. Tamam, orayı bitirdi diye düşünüyorum ben o adam.
Tabii adam alttan çıktı. Onu bitirdi.
Abi Duo şimdi biliyor musun Ozi? Duo'nun nasıl olduğunu biliyorsun.
<laughs> Değil mi?
Bir de burada gürültü yaptık ya. Dönse, bir dakika ya. Gerçi iyi vermiş sayı.
Ha geldi adam. Vibe tek kişiymiş.
Bu ne oğlum? Ya 2 vs 1 kaldık.
E
Tek kaldı adam. Stun'la finisher mı diyorsun?
denenebilir.
Bu kadar halkada. Kim bilir nerede adam. Stun atalım o zaman.
Aynen öyle.
Ha?
Biraz
Bir finisher deneyeyim ben. Atamazsam vurursun.
<laughs> Aynen. Düşersen vururum işte.
<laughs> Aynen öyle. Nerede bu delikanlı ya? Kütüklerin arkasında falan mı Ozi?
İhtimali var.
Evet orada. Gel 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 dur, stunlayayım ben, dur.
Tamam bende de var. Stun'lı. Oh yeah man.
Hadi bakayım güzel kardeşim ha.
Bu nasıldı? <chuckles>
Evet arkadaşlar, güzel bir galibiyet oldu. Yarasayla maç kazanmadık da demeyiz. Umarım keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.